Furkan Dede, Mazhar Fuat Özkan'ın bir şarkısı var ya, nereden başlasam, nasıl anlatsam, kaç kişiydik o zaman?
Nasıl anlatsam? Kaç kişiydik o zaman?
Gerçekten Survivor fırtına gibi esiyor. Uzun yıllardır fırtına gibi tabii.
Yarın da çok iyi bölüm var. Yarın da çok iyi bölüm var. Yani şu anda Survivor'ın hani gerçekten böyle hani tam zirve noktasına ulaştı diyebiliriz ya. Şu anda artık ulaştı yani. Şu anda izleyenler çok, izlemeyenler çok şey kaçıracak. İzleyenlere helal olsun diyelim. Buyurun.
Şimdi şu anda bütün Türkiye Survivor'ı konuşuyor. Gerçekten inanılmaz bir Survivor izliyoruz. Kavgalarıyla, realitileriyle, küfürleriyle, olaylarıyla, her şeyiyle inanılmaz bir Survivor ve tanıtımı da gördük, en son tanıtımı. O da bomba gibi. Gerçekten hani hangisini konuşacağız, hangisinden bahsedeceğiz insan şaşırıyor. Sen söyle, öyle bir söyleyelim.
Tamam, peki Semih, senin öncelikli olarak bahsetmek istediğin bir konu var mı?
Öncelikli olarak bahsetmek istediğim bir konu yok ama konseyden konseyden başlarsak.
O zaman konseyle başlayalım. Konseyle başlayalım. Konseyde biliyorsunuz Yunus Emre'nin ismi yine çıktı. Cemalcan, Nisa, Ardahan, Gizem, Burak, Yunus Emre'yi yazan kişiler. Yunus Emre'nin isminin çıkmasıyla ilgili ne söylemek istersin Murat abiciğim?
Şimdi e, Yunus Emre biliyorsun en son S M S'te Türk halkı Yunus Emre'yi ne yaptı? Birinci sıraya yerleştirdi.
Evet.
Ve Türk halkı Yunus Emre'ye güven oyu verdi ve Yunus Emre de bu güven oyunu aldıktan sonra bir anda oraya yeni gelen bir yarışmacı havasındaydı. Daha tecrübesiz bir yarışmacı havasındaydı. Ama halkın etkisini görünce, halkın güven oyunu arkasına alınca Yunus Emre doğal olarak herkeste olur, bu hepimizde olur, bir havalandı. Havalandı ve herkese de tabiri caizse posta koymaya başladı. Posta koyunca da bu sefer tabii ki posta koyunca da en önemli rakibi bir anda Yasin oldu. Yasin de zaten onun kendisi tarafından geçilmesini, yani e, Yunus Emre'nin onu geçmesini Yasin kaldıramadı.
Yunus Emre'nin Yasin'i geçmesi.
Kaldıramayınca bu sefer Yunus Emre'ye bir hafif hafif bir kinlenmeye başladı. Ve zaten tanıtımda da görüyoruz. Tanıtımda ne diyor? Deli dana gibi saldırıyorsun herkese diyor. Çünkü bu sefer onun e, az e, oy almasından ziyade arkadaşları tarafından potaya konmasına Yasin sevindi. Ama ve lakin Yasin sevindi diyoruz ama burada da baktığımız zaman Furkan Dede beş kişi Yunus Emre'yi yazıyor. Yasin Yunus Emre'yi yazmıyor. Yasin Barış'ı yazıyor.
Evet.
Yani bu kadar e, Yunus Emre'ye karşı tepkisi olan Yasin ve ona karşı bir takım hisler besleyen Yasin yazmıyor onu. O da enteresan bir konu. Bu kez de bu sefer aralarında bir atışma geçiyor. O atışmayı tanıtımda görüyoruz tabii. Onu yarın daha detaylı olarak konuşuruz tanıtımda. Sonra tanıtımdan biraz daha bahsedelim mi?
Tabii.
Tamam. Tanıtımda Burak Berkan'ın bir taklidini yapıyor. Benim anladığım kadarıyla.
Ha tabii.
Diz hareketi yapıyor.
Evet.
Diz hareketi yapınca da Berkan sana yarın göstereceğim diyor. Ve anladığım kadarıyla Berkan'la Burak arasında bir tartışma yaşanacak. Sonra Sercan yine oradan, tabii ki Sercan'ın bu küfür olayına birazdan gireceğiz ama önce tanıtımdan çok hafif bahsetmek gerekirse Sercan yine bir el hareketi yapıyor orada.
Yine el hareketi yapıyor. Sercan'ı ben bu aralar Brezilya dizilerine benzetiyorum. Yani Brezilya dizileri hani bitmek bilmez ya. Sercan'ın hareketleri, küfürleri falan bitmek bilmiyor. Bu Brezilya dizilerini birazdan konuşuruz ama şunu da bilmek lazım ki Brezilya dizileri de bitti artık.
Bitti diyorsun Murat Özarı.
Yayınlanmıyor yani.
Peki hemen Semih'e dönelim. Konseyle ilgili ne dersin?
dokuz tane gönüllü yarışmacı var. Oy, oylar üçe bölündü. beş iki iki şeklinde. Ee, bu oyları birlikte atan kişilere bakmak lazım. Ee, Yunus Emre'nin ismini yazan beş kişi kim? Cemalcan, Nisa, Ardahan, Gizem, Burak. Bunlar zaten Gizem de o gruba dahil oldu. Gizem'in şu an kimsenin eleştirdiğini biz görmüyoruz Evrim dışında. E, Gizem de e, sonradan gelmesine rağmen sanki o takımın e, yani o grubun içerisinde gibi onu bir arkadaş olarak benimsediler. Bu grup zaten birlikte. Aslında Yasin de var orada. Yasin'le Evrim de var ama onların kopmaya başladığını görüyoruz. Yasin e, kafasına göre fevri hareketler yapabiliyor. Yasin'in derdi şu an ne? Yine aynısını söylüyor, fragmanda görüyoruz. Yunus Emre diyor sen acındırarak oy aldın diyor. Dışarıya böyle algı yaratarak oy aldın diyor.
Evet. Kendini eziliyormuş gibi gösterme diyor.
E, gösterme diyor ve bunu halka anlatarak Yunus Emre'nin oyunu düşürebileceğine inanıyor. O yüzden Yunus Emre'yi bir rakip olarak görmüyor. Zaten Yasin de en son S M S'te listeye girdiği için yani belki de kendini birinci zannediyor. Yunus Emre'yi ikinci zannediyor. Yasin'in Yunus Emre'yi bir tehlike olarak görmüyor. O yüzden ona bulaşmadı. En büyük tehlike onun için Barış. Ee, röportaja geliyor Barış. Akşam röportaja geliyor Barış. Gidiyor orada Barış. Devamlı Barış, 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 Barış. Yasin'in ağzında bir Barış eksik olmadı. O yüzden direkt Barış'ı hedef aldı. Zaten adamı da direkt aleni söyledi. Sana bir sorumluluk verdik dedi, yapamadın dedi, ondan yazıyoruz. Herkesi de oraya e, örgütlemeye çalıştı. Bakıyoruz kimse arkasından gitmemiş onun. Bir Yunus Emre kendini yazamayacağı için o Barış'ı yazmış. Burada Yasin yapıyor bu hareketi. Barış'la ilgili hamleyi bu yapıyor. Ama Yasin sen bunu söylüyorsun da Barış bugün ikide bir yapıyor. Sonrasında e, dün de üçte bir yapıyor. Ama ondan daha başarısızlar var. Yunus Emre var ikide sıfır, Gizem var bugün ikide sıfır, Burak birde sıfır. Dün Cemalcan birde sıfır, Yunus Emre ikide sıfır. Yani başarı arıyorsan ikide sıfır, ikide sıfır var.
Şimdi bak bir dakika, benim anlamadığım bir şey var. Şimdi ben programı izlerken Gönüller Adası'nın Gönüller Adası'nda e, barakada otururken dediler ki sen yeni geldin bizim aramıza falan. Biz otomatikman kusura bakma kardeşim, biz burada kaç yıllık bir buçuk aydır arkadaşlığımız var. Biz seni yazacağız diye Yasin'in bir konuşması oldu. Hatta aynı şekilde Ardahan da öyle söyledi, Burak da öyle söyledi falan filan. Barış da amenna seddekna dedi. Dedi yazın benim ismimi dedi. Bir sıkıntı olmayacak dedi. Ben Barış'ın yazılacağını tahmin ederken Yunus Emre'ye niye döndüler onu tam çözemedim ben.
İşte ee, şöyle Barış'ı yazsalar da yazılan kişi gidiyor diye bir şey de yok ki yani. Barış'ı yazsanız ne olacak?
Yok yok gidip gitmemesi değil.
Şimdi Yasin şöyle.
Böyle bir konuşma olup da üzerine neden Yunus Emre'ye döndü olay onu anlayamadım tam.
E ama şimdi Barış'ı yazmak potaya, yani Barış'ın oyunu yüksek görüyor onlar. Performansı da iyi Barış'ın. E Barış'ı yazmanın da bir bedeli var yani. Sen Barış'ı potaya yazıyorsan karşısına kimi yazacaksın? Bir kişiyle olmuyor ki. Bir kişi olsa, yani yazılan gitse, sizin sistem olsa yaz gitsin. Ama yazdığın bu sefer ne oluyor? Ee, yarın belki şey girecek karşısına. Evrim girecek. Belki Ardan girecek. O zaman ne olacak? Yani potaya güçlü birini koymanın da bir riski var. Belki herkes kendini düşünüyor. Ondan Barış yazmadı.
Barış da kabul etmişti girmeyi potaya.
Bar- Barış kabul etti derken Barış bir şey diyemiyor. Barış'a söylüyorlar tamam haklısınız diyor da Yasin şimdiye kadar hep yargı dağıttıysa e, sorumluluk verdik sana. E, bu sorumluluğu yere getiremedin, potaya gireceksin dedi ya. Şimdiye kadar hep öyle mi oldu? Sen madem takımın iyiliği için Ceyhun'u göndermek için planlar yaptınız. E Barış yarışmanın en başarılı yarışmacısı istatistik olarak. Siz en başarılı yarışmacıyı e, götürmeye çalışıyorsunuz. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bir kere de ben söylemiş olayım bunu.
Güzel söyledin.
Heh, yerinde söyledim mi?
Evet doğru.
Ve e, ikili oy atanlara gelecek olsak Burak'ın ismini yazanlar Evrim ve Barış. Barış'ınki biraz tamam karambole oldu, kim yazacağımı bilemiyorum dedi. Ama Evrim, konseye gelmeden siz Burak'la dertleşiyorsunuz. Sonunda röportaja geliyorsun. Burak seni sattılar, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Aç gözünü, e, altını oydular falan dedin. Kimse bu dediğini yapmadı. Kimsenin sattığını biz görmedik Burak'a. Geldin kendin yazdın. Yani ben Evrim'e bir şey söylemek istemiyorum. Bana <laughs> Evrim'le ilgili bir şey sorma. <laughs> Ama ağzım mühürlü.
Niye?
So, ya, yani sorarsan olumlu olumlu şeyler söylemeyeceğim yani.
Ters cevap vereceksin. Olumlu şeyler söylemeyeceksin. Ben de seninle tam ters fikirdeyim. Seninle kesinlikle aynı fikirde değilim. Ama bu fikirlerimi söyleyeceğim birazdan.
Şimdi Furkan Dede, konseyden bahsedersek enteresan bir şey var. Şu enteresan, ben bunu çözemiyorum. Şimdi Semih diyor ki mesela Barış'ı yazmadılar çünkü oy potansiyeli yüksek olan birini yazmak istemediler.
Evet.
E arkadaş bu çocuk Yunus Emre daha bir hafta önce Türk halkı birinci yaptı.
Birinci... <laughs>
Yani burada bir tuhaf, hayır hayır tamam da burada bir tuhaflık var.
Ama bir, bir iki falan düşünüyor olabilirler.
Bravo abi, bravo.
Abi son S M S'te Türk halkının birinci yaptığı adamı yazıyorlar. Burada aralarında bir şey konuştular.
Ama Yasin halkı aydınlattığını düşünüyor şu an.
Tabii biz bunu bilemiyoruz. Ha Yasin açısından değil mi? Ama yazan Yas, Yasin yazmadı ama Semih bak Cemalcan, Nisa, Ardahan, Gizem, Burak
Aydınlattı ve bu hafta oy gelmeyecek ona. Ama bak Yasin
Evet, iki hafta, ay,
bu beş, beş kişi,
hala söylüyor.
üçüncüydü. Evet, ondan önceki hafta da üçüncüydü.
beş kişi yazıyor. Şimdi bu adam birinci olan bir adamı bu kadar beş kişinin yazmasında bir tuhaflık var. Benim aklım sırrım almıyor. Orada bunlar ne konuştular, ne düşündüler?
Murat abi sen...
Gerçekten bir soru işareti.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Barış'ı sen de abi beraber izledik değil mi? Yani yanlış hatırlamıyorum ben.
Evet, evet.
Barış'ı yazacağız diye konuşmadılar mı? Barış dedi ki tamam beni yazın.
Ba- şöyle Yasin söyledi sadece.
Yasin söyledi.
Yasin söyledi.
Yasin ona böyle bir şey verdi.
Ya ima etti yani, ha ben seni dedi, biz seni yazabiliriz çünkü dedi sen şunu yapmadın bunu yaptın filan ama ya bak şimdi burada bir kere şöyle bir şey var.
Önceden sufle verdi yani.
Yasin şimdi hani diyoruz ya hep Yasin bunları hep organize ediyor.
Evet.
Burada Yasin organize etmediği çıktı ortaya.
Nereden biliyorsun? Belki söyledi onlara, kendi yazmadı.
Hayır olur mu canım?
Niye olmasın?
Şimdi beş tane adam kendi yazmıyor, beş adamı siz yazın diyor.
Olur.
Bu beş adam da Yasin'in dediğine göre hareket edecekler. Yasin başkasını yazacak. Böyle bir şey ben kabul etmiyorum.
Sebebi ne biliyor musun Murat abi?
Ne sebebi?
Bu beş arkadaşımız var ya, hepsinde yani e, yaş grupları birbirine yakın.
Evet.
Yaş grubu birbirine yakın.
Evet.
E, bu beşi yazacak adam bulamıyor. Gizem'i de aralarına aldılar. E, Yasin'i yazamazlar. Evrim'i de yazamazlar. İlk e, arkadaşları onun sonuçta ilk kasttan. E, Barış da yeni geldi.
Peki.
Yunus Emre kalıyor.
Peki Semih sana bir şey diyeceğim.
Ne yapacak?
Peki.
Yunus Emre yani otomatik yazıyorlar.
Bir şey.
Onlarda kankacılık sistemi var. Yazamıyorlar birbirini.
Tamam ama bak bir şey diyeceğim.
Burak'ı yazamıyorlar.
Şunda da mantıksızlık var.
Burak'ı niye yazamıyorlar?
Tamam ama bak şunda da mantıksızlık var. Şimdi Yasin'le Ardahan en iyi arası değil mi? Yasin'le Ardahan hep böyle beraber.
Evet, yol arkadaşı. Yol arkadaşı.
Efendim? He tabii Edi ile Büdü.
Tabii.
Şimdi bunlar beraberken burada bir tuhaflık var. Neden? Şimdi bak Yasin.
Nasıl, niye farklı oy atıyorlar değil mi abi?
Ama hayır, Murat abi büyük resmi görmek lazım.
Tabii şimdi bak.
Şimdi çoğunluk ada konseyinde ismi çıkartır potaya. Bu çoğunluk nedir? beşe dört.
Evet.
dokuz kişi var çünkü yarışmada.
Tamam.
beş kişi yazdıktan sonra Yasin'in oyunun büyütmüyor ki. Siz hepiniz atmışsınız. Ben de bir mesaj veriyorum.
Ama a, ama
Ben diyorum ki size siz atın. Ben başka bir mesaj vereceğim bu konseyde. E yani ben niye atayım ki?
ben ben öyle tahmin etmiyorum.
beş kişi atmış zaten.
Benim benim fikrim şu.
Sen ne tahmin etmiyorsun abi? Şöyle abi.
Benim fikrim e, Yasin bunlarla hiçbir şey konuşmadı. Benim şahsi fikrim.
Evet.
Yasin bunlarla hiçbir şey konuşmadı. Dedi ki siz ne yapıyorsanız yapın kardeşim dedi. Bunlar da kendi aralarında karar verdiler ve Yasin'den habersiz bana göre, Yasin'in bu işten haberi yok. Yasin'den habersiz beş kişi Yunus Emre'yi yazdılar. Yasin de gitti Barış'ı yazdı. Şöyle de bir şey var. Şimdi Yasin eğer Yunus Emre'yi yazmıyor, Yasin Barış'ı yazıyor. Ve diğer beş kişinin de Yunus Emre'yi yazacağını bile bile boşu boşuna tek oy niye atsın Yasin? Yani Yasin'in Barış'a, Yasin'in Barış...
Nasıl boşu boşuna? Yasin'in oyunun hükmü yok diyorum ben sana.
Ay ama bak şöyle, şimdi Yasin niye o zaman Barış'ı yazsın? Madem e ama tamam da diğer
Mesaj veriyor.
Murat abi
Barış'a mesaj veriyor.
beş kişi, diğer beş kişi.
Semih diyor ki, Semih diyor ki kendini yazdırdı diyor, şey yaptı diyor. Yunus Emre'yi yazdırdı diyor, kendi Barış'ı yazdı diyor.
E, ni, niye öyle bir şey yapsın?
Niye yapsın?
Mesaj veriyor diyorum işte.
Mesaj veriyor diyor.
Ne mesajı veriyor?
Mesaj veriyor. Eğer sana bir şey söyleyeceğim.
Ne mesajı? Evet.
Eğer Murat abi ee, eğer beş kişi olmasaydı, yani burada çoğunluk olmasaydı e, oyunu boşaltmazdı.
Evet. Evet.
O da mecbur potaya Yunus Emre'yi sokmak için Yunus Emre'yi yazacaktı. Ama o herkes yükleniyor ya, yüklendikçe oyunun arttığını düşünüyor. Ben diyor bu hafta farklı bir şeyler yapayım. O zaman niye biz tanıtımda görüyoruz yine? Yine Yasin'le Yunus Emre e, kapışıyor orada. Yasin Yunus Emre'nin oylarından zaten rahatsız.
Rahatsız.
E, ama Barış'ı potaya çıkarmanın da bir bedeli var. Kolay mı yani şimdi yeni gelmiş adam oradan gönderilmiş. Burada siz de yüklenin. E, o zaman el birliğiyle adamı şampiyon yapsınlar.
Ardahan vardı burada. Ardahan'ı bulamadım. Ardahan'ı bulabilir misin rica etsem ben?
Yani
Evet. Şimdi tabii
Yani bir şeyler bir şeyler döndü ama çözemedik yani.
e,